Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık brownie kurabiyeler hazırladım. Bu brownie kurabiye tarifi diğer kurabiyelerden biraz farklı. İçerisinde katı yağ yok, tereyağı yok. Sadece bir bardak sıvı yağ ile hazırlayabileceğiniz yumuşacık ıslak kurabiye olacak. Umarım sizler de bu tarifi beğenirsiniz. Hemen yapım aşamalarına geçmek istiyorum. Şerbeti hazırlamaya başlayalım. Bir çay bardağı toz şeker ve 3 çay bardağı su kullanmanızı tavsiye ederim. Ben baştan 2 çay bardağı kullanmıştım ama su miktarı az geldi, şerbet miktarı. 1 çay bardağı da sonradan ilave ettim. 5-6 dakika ocakta kaynatıyoruz. Daha sonra alacağız. Şerbet soğuk olması gerekiyor. Şerbet kaynarken ben hemen kurabiyelerin yapım aşamalarına geçmek istiyorum. 2 tane büyük boy yumurta kullandım. 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Şerbetindeki şekerini az kullanmamızın sebebi içerisine 1 su bardağı toz şeker girmesi. Normalde ben brownie kurabiye hazırlarken 3 çay bardağı şekere 3 çay bardağı su olarak hazırlıyordum. Bugün biraz şeker miktarını azalttım. İsterseniz tabii şekerli seviyorsanız şeker miktarını arttırabilirsiniz. 1 su bardağından bir parmak eksik olacak sıvı yağını da ekledim. Sıvı yağ, toz şeker ve yumurta karışımını şöyle biraz karıştırdıktan sonra kuru malzemeleri ekleyeceğim. Kuru malzemelerimizde 3 yemek kaşığı kakao var. 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Daha sonra da un ekleyeceğim. Azar azar un ilavesi yaparak kurabiye hamurunu oluşturuyorum. 2,5 su bardağı un kullandım şu an için. İhtiyaç halinde tekrar ilave edeceğim. Size tavsiyem unu birden eklememeniz. Çünkü sıvı yağlı bir kurabiye hamuru olduğu için un çok gelirse kurabiye hamurunu toparlayamazsınız. Az gelirse de maalesef kurabiyeler fırında yayılabilir. Videonun ilerleyen aşamalarında yapmış olduğumuz kurabiye hamurunu göreceksiniz zaten. Yumuşacık, ele yapışmıyor, böyle biraz macun kıvamında oluyor. Sizlere tavsiyem dediğim gibi unu birden eklemeyin. Ve yumurtanın gramajına göre bile un miktarı değişebilecektir. Şöyle son olarak hazırlamış olduğum kurabiye hamurunu da sizlere göstereyim. Dediğim gibi içerisine katı yağ ve tereyağı girmeden gerçekten çok güzel bir kurabiye hamuru oldu. Daha önce zaten sıvı yağla birçok kurabiye tarifi denemiştim. Bugün böyle en çok sevdiğimiz kurabiyeyi denemek istedim. Çok güzel bir şekilde toparlandı. Sizlere de şöyle kopartıp göstereyim. Elinize aldığınızda elinize dağılmayacak ve çok çabuk bir şekilde şekil verebileceğiniz bir kıvamda olmalı. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine kurabiye hamurlarımı yuvarlayarak başlıyorum. Şöyle ceviz büyüklüğünde hamurlar yapıyorum. Bu hamurla bir tepsi dolusu kurabiye çıktı. Oldukça da bereketli bir tarif olduğunu düşünüyorum.
Dediğim gibi ben içerisine 1 su bardağı toz şeker eklediğim için şerbetini biraz daha az şekerli yapmaya çalıştım. Biz tatlıyı çok şekerli seviyoruz diyorsanız da ben açıklamaya tekrar bu ayrıntıyı yazacağım. Bunu göz önünde bulundurarak şerbet oranını ayarlayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde tüm kurabiyeleri de hazırladım. Çok fazla da büyük bezeler yapmayın. Zaten içerisinde bir paket kabartma tozu var. Haliyle kabaracağı için çok birbirine de yakın koymayın. Bu arada fırınımı da ben 180 derece ayarına getirdim. Böyle hafif ısınmış fırına kurabiyeleri atacağım. Tüm hamurlar hazır. 5-6 dakika fırında ısıttıktan sonra alt üst ayarda kurabiyeleri pişireceğim. Kurabiyeler fırından çatladıktan 2-3 dakika sonra fırından alabilirsiniz. Şerbetimiz hazır. Şerbeti ocakta çok fazla kaynatmayın. Yoğunlaşmasın. Şeker eridikten sonra ve su kaynadıktan sonra 5-6 dakika daha kaynattıktan sonra kısık ateşte ocaktan alabilirsiniz. Farklı bir kaba alacağım. Çok daha kolay soğusun diye. Kurabiyeleri de pişirmeye gönderiyorum. Kurabiyeler kakaolu olduğu için pişip pişmediğini, kızarıp kızarmadığını anlayamazsınız. O yüzden dediğim gibi çatladıktan sonra 2-3 dakika daha kontrol edin. Böyle hafif yumuşak oluyorlar. Fırından alın. Sıvı yağlı kurabiye olduğu için çok fazla kurutursanız maalesef şerbet çekmeyeceklerdir ve daha sonrasında kupkuru kurabiyeler olacaktır. Umarım sizler de bu süreyi fırınıza göre ayarlarsınız. Kurabiyeler sıcak, şerbet soğuk olacak şekilde önce şerbete, daha sonra bir kısmını ben Coco Star gibi yaptım. Daha önce de bu şekilde yapmıştım. Çocuklar çok sevdiler. Bir kısmını bolca Hindistan cevizine bulayarak yaptım. Bir kısmını da sadece şerbete buladım ve süsleme kısmında çok az bir Hindistan cevizi kullandım. Sizler de nasıl seviyorsanız hem görsel olarak hem de lezzet olarak o şekilde kurabiyelerinizi hazırlayabilirsiniz. Şöyle bir kısmını da dediğim gibi bol şerbetli yapacağım. Bu aşamada dediğim gibi daha önce brownie kurabiye hazırladığımda şerbetini 3 çay bardağıyla hazırlıyordum. Bugün az kurabiye olur diye düşündüğüm için 2 çay bardağından hazırlamıştım. Ama maalesef şerbet yetmedi. Daha sonra ben kalan kısmını biraz şekerle sütü erittim. O şekilde devam ettirdim. Sizlere de tarifi verirken bir fazla ölçü olarak vereceğim. Sıkıntı yaşamamanız için. Umarım sizler de denersiniz ve bu tarifi beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyenler ve videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. İzleyenler yoruma kalp bırakırsa çok mutlu olurum. Ben de bu arada hızlı bir şekilde kurabiyeleri tamamladım.
Genelde tereyağlı yapılan kurabiye tarifleri biraz masraflı bulunuyor. Margarin de malum sağlıksız bulunduğu için ben bugün böyle sıvı yağlı bir kurabiye hazırlamak istedim sizlere. Umarım faydalı bulursunuz ve denedikten sonra sizler de beğenirsiniz. Böyle bir kısmını Hindistan cevizli, bir kısmını da sade bıraktım. Şimdi üstünü Hindistan cevizi, fıstık veya cevizle süsleyebilirsiniz. Artık görsel olarak size kalmış. Biz çok beğendik. İnanın tereyağı veya margarine yaptığınız kurabiyeden hiçbir fark yok. Yumuşacık oldular. Çok uzun süre bekletmenize de gerek yok. Böyle pişirdikten ve şerbete buladıktan 10-15 dakika sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Buzdolabında değil de dışarıda bekletmenizi tavsiye ederim. Çünkü buzdolabında içerisinde şerbet olduğu için hafif şerbetleşme ve kıtırlaşma olabiliyor. Benim size tavsiyem dışarıda böyle bir fanusun içerisinde tüketebilirsiniz. Çok fazla uzun kalmamak kaydıyla. Şöyle iç kısmını da göstereceğim sizlere. Gerçekten çok güzel olmuş. Özellikle çocuklar bayıldı. Brownie tadında böyle lezzetinden çatlayan nefis kurabiyeler oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Aynı zamanda denediğiniz tariflerin görsellerini Instagram kayınvalidem ve ben hesabından bana ulaştırırsanız ben de oradan takip etmiş oluyorum. Bir de şöyle çatalla bölerek size kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşacık brownie kurabiye tarifini herkesin denemesini isterim. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayanlar bu videoyu izliyorsanız sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Nefis tarifleri kaçırmamak için. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni videolarda ve yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.